Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Bu videomuzda dolarda ve borsada 3 büyük senaryonun etkilerini göreceğiz ve bu senaryolar 3 aylık süre içerisinde hem borsada hem de dolar kurunda önemli bir rota oluşturacak bizler için. Yine arkadaşlar bugün tarihi bir gün, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ABD Başkanı Biden'ın görüşmesi var. Başkan Biden Avrupa'ya NATO zirvesine gelmeden önce şöyle bir açıklama yapmıştı. Bu zirve Çin'e ve Rusya'ya güzel bir cevap olacak demişti ve bu yönüyle de bu zirvede arkadaşlar çok önemli kararlar ortaya çıkabilir. Bu kararlar tabii ki Türkiye'yi de ilgilendirecek. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Biden'ın görüşmesinde 6 tane kritik önemli madde var. Bunlar S-400, terörle mücadele, Doğu Akdeniz ve Libya, Halkbank davası, Afganistan'da Türk askeri varlığı ve Rusya'nın SİHA Hilali ile kuşatılması olguları. İşte burada özellikle S-400 ve Rusya'nın SİHA Hilali ile kuşatılması Türkiye'nin tekrar NATO içerisinde aktif görev alması anlamını taşıyor. İşte bu tarihi görüşme Türkiye'nin gerek NATO gerekse Batı ile ilişkilerinde önemli bir turnusol işlevi görecek ve burada 3 tane senaryo ön plana çıkıyor. Dolar TL diğer gelişmekte olan ülke para birimleri ölçeğinde şurada negatif yönde ayrışmıştı. Baktığımızda diğer gelişmekte olan ülke para birimleri dolar karşısında değer kaybederken TL'nin pozitif olarak ayrıştığını gözlemliyoruz. Özellikle son bir haftadır TL dolar karşısında değer kazanıyor görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki bunun temel nedeni ABD Başkanı Biden ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2 Haziran tarihinde katıldığı bir televizyon programında Merkez Bankası Başkanı ile görüştüm, faizleri indireceğiz demişti ve dolar buna sert bir tepki vermişti. 8.77 seviyesini yukarı doğru aşmıştı. Ancak sonrasında Merkez Bankası Başkanı tarafından yapılan açıklamalar ölçeğinde dolar TL tekrar düşüşünü sürdürdü ve tabii ki ABD Başkanı Biden ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşecek olması burada piyasalarda olumlu bir hava oluşturdu. Görmüş olduğunuz gibi 6 Haziran tarihinde dolar 8.27 seviyesini test etti. Yani 8.30'u aşağı kırdı. An itibariyle ise arkadaşlar bugün içinde 8.29 seviyesine geldi ve burada 8.34 seviyelerde duruyor.
Ve gelelim dolar TL'yi önümüzdeki süreçte etkileyecek 3 önemli senaryoya. Bu senaryolardan birincisi Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Biden'ın görüşmesi samimi bir hava içerisinde geçer. Ancak burada herhangi bir karar alınmaz ve kararlar alınacak S-400 ile ilgili olsun, Halkbank davası ile ilgili olsun, bu kararlar ötelenir. Yani zamana yayılarak çözüme bırakılır. Bu durumda dolar TL 8.30'lu seviyelerde dengelenir, almış olduğu kazançları korur. İkinci senaryo ise Türkiye S-400'ü rafa kaldırır veya S-400'lerin kontrolünü Amerika Birleşik Devletleri'ne bırakır. Bu senaryoda ise arkadaşlar dolar kuru tekrar 8 TL seviyesine gevşer. Üçüncü senaryo ise görüşme çatışma ile sonuçlanır ve bu durumda da Amerika CAATSA yaptırımlarını yürürlüğe koyar. Bu koşulda da arkadaşlar dolar kuru tekrar bu kanal içerisine girerek 9 TL'li seviyeleri yukarı doğru aşacaktır. Ben bu görüşmede 3 senaryo içerisinde birinci senaryoyu daha yüksek ihtimal görüyorum. Yani burada iki lider görüşecek. Görüşmenin pozitif ve olumlu havada geçeceğini düşünüyorum. Bu yönüyle de gerek S-400 konusunda gerekse diğer konularda çözümler zamana yayılacak. Bu durumda arkadaşlar dediğim gibi dolar kuru 8.30'lu seviyelerde dalgalı hareketini önümüzdeki birkaç ay sürdürür. Tabii ki zaman içerisinde iki ülke arasındaki ilişkiler yeniden onarılırsa, stratejik ortaklık derinleşirse bu yönde arkadaşlar dolar TL gevşemeye devam edecektir önümüzdeki aylarda. Bu senaryolar ölçeğinde borsaya bakalım. Burada birinci senaryoda borsa 1460 üzerindeki hareketini sürdürür ve şu yükselen trend üzerindeki kalıcılığını devam ettirir. Hareket yönü adım adım 1500 seviyelere doğru olacaktır. İkinci senaryo ölçeğinde baktığımızda ise arkadaşlar borsada hızlı bir şekilde 1590 seviyesi de yukarı doğru aşılarak yeniden 1700 seviyelere ciddi ataklar oluşur. Üçüncü senaryo gerçekleşirse borsa 1255 seviyesine kadar geriler. Dediğim gibi benim beklentim birinci senaryo. Birinci senaryo ölçeğinde borsa burada 1460 üzerindeki yukarı yönlü hareketini adım adım devam ettirecek. Tabii ki bakacağız, özellikle yabancı para girişi borsada BIST 30 üzerinde, bankacılık sektörü üzerinde, sanayi sektörü üzerinde önemli hareketler oluşturabilir. Bu yönüyle de yaz aylarında gerek dolar TL'de gerekse de borsada bizi sıcak günler bekliyor.
Özetlersek Biden ile Erdoğan arasındaki bu görüşme Türkiye-ABD ilişkileri ve Türkiye-Batı ilişkileri açısından çok çok önemli. Türkiye dış politikasında önemli bir stratejik değişikliğe gidebilir. Bu stratejik değişiklikte özellikle Batı'ya yaklaşması önümüzdeki dönemde Türkiye'ye yeni yabancı sermaye girişi de sağlayabilir. Aynı zamanda iş dünyasının burada bu görüşmeden büyük bir beklentisi söz konusu ve Türkiye ekonomisinin son durumuna baktığımızda oldukça kırılgan ve Türkiye'nin sıcak paraya ve dövize ihtiyacı bulunuyor. Bu yönüyle de arkadaşlar Türkiye'nin burada Batı ile ilişkilerini geleceğini düşünmüyorum. Bu görüşmede de Türkiye-Batı ilişkileri tekrar önümüzdeki aylarda yeni bir evreye girebilir. Ve bu görüşme sonrasında oluşacak olumlu hava iç politikaya da etki edecek. AK Parti'nin de burada bu görüşmeden büyük bir beklentisi söz konusu. Yani ben birinci senaryodan taraftarım ki bir görüşmeyle sorunların tam çözüleceğini düşünmüyorum. Zamana bırakılacak ve önümüzdeki aylarda görüşmelerin seyrine bakacağız. Önümüzdeki aylarda iki ülkenin bürokratları görüşmelere devam edecek ve sorunları bu şekilde çözme yönünde gayret göstereceklerine inanıyorum. Bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada anlık gelişmeleri, önemli haberleri, yine yatırım araçları hakkındaki grafik çalışmalarını analiz ediyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı ve kontrol edin kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize bol kazançlı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.